Arkadaşlar, yayın yaptıkça yaptıkça beni tanıyacaksınız. Şimdi diyorsunuzdur, ya bu kadın güzel güzel sözler paylaşıyor. Tipe bak, çay demle. Dövmeleri var, piercingleri var, serseri mi, deli mi? <laughs> Arkadaşlar, ben bir anneyim. Evime bakan, köyüme bakan, çocuklarımı besleyen, onlar için arı gibi yıllarca çalışan bir anneyim. Şimdi bunu bir söyleyeyim sizlere. Sonra kötü kötü yorumlar falan yapıyorsunuz, yapmayın. Ben bir anneyim. Çocuklarım da bakıyor. Yani şöyle söylüyorum. Herkesin dövmesi var diye, kıyafetlerini farklı giyiyor diye, saç şekli farklı diye yargılamayın. Yapmıştır, yaptırmıştır, yapmak zorunda bırakılmıştır. İnsanların kalbini sevin. Tatlı dilini sevin. Oldu mu? Lütfen.